Bazen atalarımız acaba immünolog muydu? Yani immünoloji bilimini mi tahsil etmişlerdi diye hakikaten düşünmeden edemiyorum. Mesela nezle, grip, Covid gibi enfeksiyonlar için ne demişler? Şifayı kaptım. Ya doğru. Çünkü bu hastalıkları geçirdiğiniz zaman sizde ömür boyu devam eden ve bu virüslerde mutasyon meydana gelse bile sizi koruması hala mümkün olabilen bir bağışıklık kalıyor. Oysa bu hastalıklarda kullanılan ve hatırlatma dozları yapılan uygulamalarda ise bunun etkisi sürse sürse birkaç ay sürüyor, geçip gidiyor. Yani hakikaten bu hastalıkları geçirmek şifayı kapmak demek. Şimdi bir de bizde üşütme, İngilizce literatürde cold yani soğuk algınlığı, ne bileyim Almanca'da Erkältung diye isimlendirilen bir hastalık var. Yani bu burnun e, virüslerle meydana gelen bir iltihabı. Şimdi atalarımızın buna üşütme veya soğuk algınlığı demelerinin de hakikaten çok mantıklı bir immünolojik temeli var. Yeni sayılabilecek bir araştırmada virüsler buruna girdiği zaman buradaki hücrelerden vesikül adı verilen ve kaynaklandığı hücredeki proteinleri, metabolitleri, nükleotitleri bir lipid zarf e, içinde muhafaza eden milyarlarca e, partikül ortaya çıkıyor. Ve bunların yüzeyindeki reseptörler virüsleri yakalamaya ve gene üzerindeki mikro R N A'larda bu virüsleri öldürmeye muktedirler. Yani vücudunuza bir, burnunuza bir virüs girdiği zaman hemen burundaki bu lokal bağışıklık sistemi harekete geçiyor ve bu vesiküller sayesinde bunların virüsleri bağlama ve mikro R N A'lar ile bunları etkili bir şekilde öldürmeleri sayesinde hastalık ilerlemeden ortadan kalkmış oluyor. Fakat eğer soluduğunuz hava soğuksa, yani kış günlerindeyseniz, burnun içindeki sıcaklık da düşmüşse bu vesiküllerin oluşumunda ciddi bir azalma oluyor ve bunun sonucunda da sizin aldığınız virüslerin hastalık yapma ihtimali de artıyor. Ya buna üşütme ve soğuk algınlığı demek için hakikaten immünoloji bilimine hakim olmak gerekir. Atalarımızı hürmetle selamlıyorum.